Çilek şarkısıyla tanınan Berksan Fransız askısı yöntemiyle göz, kaş, çene ve boyun estetiği oldu. Değişimiyle şaşırtan ünlü şarkıcının ameliyat sonrası ilk fotoğrafları da Selim Akar tarafından estetik merkezinde çekildi. Gelen eleştirilerin ardından Berksan, doktorum yeni yüzünde Jeremy Meeks'i örnek aldığını söyledi. Sosyal medyada çok benzeten olmuş, Fransız askısı ameliyatını eleştirenlere, tüm erkeklere tavsiye ediyorum, gerekiyorsa yaptırsınlar, şeklinde konuştu. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece G C link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog'te.